Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Konyalı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonu'nda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Konya Yalıhüyük Toplu Konut Projesi'nin hak sahipleri ve konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube kanalı ve w w w nokta toki nokta t v kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır.
Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimiz iki artı bir ve üç artı bir konut kurallarımız yapılacaktır. iki artı bir otuz beş konut için toplamda on altı başvurumuz bulunuyor. üç artı bir yirmi dört konut için toplamda dört başvurumuz bulunmakta. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları E-Devlet üzerinden sorgulanabilecektir. Çekilişlerimizin Konyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Konya Yalıhüyük iki artı bir konut kuramızla başlıyoruz. Toplamda otuz beş konutumuz, on altı başvurumuz bulunmakta. Ankara on beş noterimiz ilk hak sahibini belirliyor. Fatma Çolak konutu B bir iki blok birinci kat beş numaralı daire.
On bir,
Hacer Kıyak konutu B bir bir blok ikinci kat on numaralı daire.
beş,
Bayram Keleş konutu B bir bir blok zemin kat iki numaralı daire.
dört,
Emine Zeybek konutu B bir bir blok zemin kat üç numaralı daire.
on,
İbrahim Bozkurt konutu B bir iki blok zemin kat dört numaralı daire.
sekiz,
Ramazan Çalışkan konutu B bir iki blok zemin kat iki numaralı daire.
on iki,
Nuri Kıyak konutu B bir bir blok birinci kat beş numaralı daire.
yedi,
Ali Fuat Yılmaz konutu B bir üç blok birinci kat yedi numaralı daire.
beş,
Yavuz Keleş konutu B bir üç blok zemin kat üç numaralı daire.
üç,
Gülşen Çalışkan konutu B bir bir blok ikinci kat sekiz numaralı daire.
yedi,
Seyfettin Cengiz konutu B bir iki blok birinci kat sekiz numaralı daire.
altı,
Fatma Karakaş konutu B bir iki blok zemin kat üç numaralı daire.
dokuz,
Şenay Elmas konutu B bir üç blok ikinci kat on numaralı daire.
on dört,
Dürdane Çetin konutu B bir üç blok ikinci kat on iki numaralı daire.
bir,
Mehmet Kıyak konutu B bir bir blok birinci kat dört numaralı daire. Değerli Konyalı hemşerimiz Konya Yalıhüyük iki artı bir kuramızda son hak sahibimiz ve konutunu belirliyoruz. Ömer Çolak konutu B bir üç blok zemin kat iki numaralı daire oldu. iki artı bir hak sahibi konut kurasını tamamladık. üç artı bir konut tipinde kuramızı devam ediyoruz. üç artı birlerde toplamda yirmi dört konutumuz bulunuyor. dört başvurumuz var. Ankara on beş noterimiz hazırlıklarını tamamlıyor. Konya Yalıhüyük üç artı bir hak sahibi konut belirleme kurasıyla devam ediyoruz.
Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Çekilişlerimiz Ankara on beş Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları E-Devlet üzerinden sorgulanabilecektir. İlk hak sahibimiz Elmas İnci, konutu C bir bir blok birinci kat altı numaralı daire. Ali Soylu, konutu C bir bir blok zemin kat bir numaralı daire. Hasan Koçer, konutu C bir bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, Konya Yalıhüyük üç artı bir hak sahipliği ve konut belirleme kurasında son hak sahibimiz ve konutu Sebahat Akdağ C bir iki blok ikinci kat on iki numaralı daire oldu. Değerli Konyalı hemşehrilerimiz, Konya Yalıhüyük iki artı bir ve üç artı bir konut belirleme kuramızı gerçekleştirdik. Çekilişlerimizin Konyalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor.